Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Bu videoda ne yapacağız? Kim bilir ne yapacağız? Evet, arkamda bir dünya haritası var. Bu dünya haritası yamuk duruyor. Peki neden? Çünkü ben öyle istedim. Dünya haritasına baktığınız zaman mesela burada Cezayir var. Cezayir'e gittim mi? Hayır, gitmedim. Gider miyim? Bilmiyorum. Gidebilirim. Mesela burada Romanya var. Romanya'ya gittim mi? Hayır, gitmedim. Gider miyim? Onu da bilmiyorum. Mesela burada Grönland var. Grönland'a gittim mi? Hayır, gitmedim. Gider miyim? Onu da bilmiyorum. Eğer siz giderseniz yorumlara yazın. Peki neden bu videoda bir harita var? Çünkü neden olmasın? Tamamen bu yüzden. Neyse, haftalık duşumu aldım ve bir kamera karşısına geçtim. Bir iki şeyden bahsetmek istiyorum. Bana deniyor ki serbestçim, senin bankada 24 milyon doların var. Bu o değil. Yanlış oldu. Bir şeyden şikayetçi bulunacağım şu anda. Sayın Kablonet. Canlarım benim. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız Kablonet'e sitem ettiğimiz, sitem değil gerçi pardon. Sitem etmedim. Şey yaptım bayağı. Bayağı değil ya. Ben çünkü böyle şirketlere falan şikayette bulunurken gerçekten küfür etmek istemiyorum. Çünkü hoş değil. Kablonet'e öyle bir sitem ettim. Ama kesinlikle sıkıntımı asla çözmüyorlar. And içmişler yani gerçekten. Onların da ben bu istikrarlarını tebrik ediyorum gerçekten. Şimdi dünya haritasına tekrar geri dönecek olursak. Brezilya tarafından gelecek olan soğuk hava dalgası Balkanlar tarafında geçip böyle bir şekilde dönüşebilir. Ben size birkaç soru soracağım. Şimdi ben bunu tabii Twitch yayını sanıyorum değil mi şu an? Çok güzel. Ben bir ara Twitch yayını yapıyordum. Sonra işte Kablonet sağ olsun. Baltaladılar misali. Neyse arkadaşlar, ben şimdi size birkaç fikrimi beyan edeceğim. Şimdi ben geçen gün saat akşam gece 2 civarlarında, yani işte şu an falan. <laughs> Hayır, şu an saat gece 2'de video çekmiyorum tabii ki. Ama şu anda saat akşam. Geçen gün bir de ben ayakta dururken sallanmadan duramam, o yüzden bir şey diyecek olan varsa aşağı yazsın da ben şimdiden söyleyeyim, ben sallanmadan duramam. Oturunca da oturup konuşunca da çok böyle somurtkan falan oluyorum. Enerjim düşük oluyor. Anlatabiliyor muyum? Umarım anlatabiliyorumdur. Gece 2 gibi falan çıktım dışarı biraz apartmanın önüne. Böyle gökyüzüne baktım. Sıfır rüzgar. Çok güzel bir hava vardı. Sıfır rüzgar, sıfır ses. Mis gibi de oksijen doluydu her taraf. Böyle işte havaya baktım. Sonra tekrar kafamı aşağı indirdim. Yani havaya bak, aşağı indirdim ya, aşağı bakmadım yani. Şey yaptım işte böyle normal pozisyonuna getirdim. Sonra birden böyle bir uçak geçti. Ama uçağı göremedim. Sadece uçak geçti yani, o kadar. Ben de dedim ki kendi kendime, aga dedim, bu olay 1500'lü yıllarda, 1400'lü yıllarda olsaydı Nasıl olur dedim ve bayağı öyle kendi kendime düşündüm böyle. Dedim ki ulan millet var ya kafayı yerdi. 1500 yıllarda 1400 düşünsene. 1400 kaç olsun hadi, İstanbul fethedilmiş olsun ve sen de İstanbul'da yaşıyor ol. 1455 yıkım biraz toparlandıktan sonra. Yıl 1455, mekan İstanbul Fatih. Çünkü orası İstanbul. Neyse efendime söyleyeyim, 1455 yılındasın. Pazarda geziyorsun böyle. Gündüz vakti olsun, gece de olmasın. Böyle diye böyle uçak geçiyor. Var ya kafayı yersin kafayı. Manyak olur. Manyak olursun. Dersin ki tanrılar bir şeyler istiyor falan filan. Gerçi o zaman İslamiyet vardı ama düşünsene mesela İslamiyet. Oğlum oha lan hakikaten bak. Bunu da şu an fark ettim. İslamiyet'in olduğu zamanlarda bile böyle bir olay yaşansa ne bileyim mesela İbn Sina, Harezmi falan böyle adamlar oturmuş matematik kasıyorlar, kimya, biyoloji kasıyorlar. Yok işte adam İbn Sina ameliyat yapıyor, müzikle insan iyileştiriyor falan. Gece vakti böyle ama bakın şimdi gök cismi olmadığı için bir dürbün, yani dürbünle bakarak falan da bulamazlar, anladın mı? İstedikleri kadar arasınlar bulamazlar.
Manyak olurlar.
Ve o adamlar bile, yani İslamiyet'i kabul etmiş bilim adamları bile belki ne oluyoruz birader falan derlerdi yani. Hele insanlar yani halk yani avam.
Manyak olurdu, kafayı yerdi.
Bunu düşündüm ben. Böyle şeyler düşünüyorum, böyle şeyler yapıyorum artık. Sonra da dedim ki bunu ben niye kendi kendime konuşuyorum? Bari bir kameraya konuşayım da insanlar da feyizlensin. Sonra da dedim ki kendi kendime, ben o gün bayağı konuştum. Ben o zamanlara gitmek hakikaten isterim. Şu anda İstanbul'da benim yaşadığım yer o zaman neydi? Nasıl bir? Hani Lucy filminde bir sahne var ya. O şekilde oturup böyle izlemek isterdim. Acaba ne oluyordu? Muhtemelen burası arazi falandı. Çünkü o İstanbul değil burası. Orası İstanbul Avrupa yakası. Muhtemelen burası otlak, arazi falan filan bir şeydi yani. Ama ben yine yani tahmin ediyorum ama tahminim muhtemelen doğru da olmayabilir yani. Hani şimdi öncesi falan diye böyle bir karşılaştırmasını görmek isterdim çoğu yerin. Şimdi tekrar coğrafya dersimize dönecek olursak, Grönland tarafından gelen soğuk hava dalgasıyla Güney Kutbu'nda penguenler ölüyor. Biliyorsunuz dünyanın güney tarafı sıcak olan taraftır. Kuzey tarafı soğuk olan taraftır. Bunu nereden mi biliyoruz? Çünkü arkadaşlar hava durumunu açın. Adam ne diyor? Güneyden gelen sıcak hava dalgası diyor. Kuzeyden gelen soğuk hava dalgası diyor. Şimdi ne yani? Basit matematik. Demek ki neymiş? Kuzey soğuk, güney sıcak. Mesela Afrika. Afrika sürekli sıcak. Sürekli sıcak. Su yok. Neden? Çünkü su buharlaşıyor. Mesela marketten suyu alıyor.
Açıyor şişeyi, vup, direkt buharlaşıyor. Anladın mı? Çünkü sıcak. Çünkü aşağı sıcak. Güney sıcaktır arkadaşlar. Bakın burada sınava girecek olanlar falan varsa dikkatli dinleyin. Gözünü seveyim dikkatli dinleyin. Coğrafyada çok hata yapılıyor. Bakın yapmayın. Güney sıcaktır. Antarktika diyor mesela bu. Antarktika diye burası. Güney kutbu burası. Burası Güney kutbu. Burası Kuzey Kutbu. Kuzey kutbunda Kuzey Kutbu yazmıyor ama Kuzey Kutbu'nda Grönland yazıyor. Şimdi arkadaşlar yani bir akıl var, mantık var. Grönland burada mı Allah aşkına?
Bunlar yalan, bunlara inanmayın.
Diyor ki mesela biz Suriye ile mesela komşuymuşuz. Abicim Suriye ile nasıl komşuyuz biz? Haritaya bakıyorum. Haritalara inanmayın ha. Haritalar yalan. Suriye'ye bakıyorum. Bak Suriye burada. Siz göremiyorsunuz ama Türkiye ile komşu. Bu yalan. Şimdi Türkiye ile Suriye komşu değil arkadaşlar. Suriye Türkiye'nin içindedir. Suriye hatta gidin abicim Yeni Kapı mesela Suriye. Fatih, Aksaray, Koca Mustafa Paşa, Cerrahpaşa. Oralar hep Suriye. Suriye Türkiye'nin dışında değil arkadaşlar. Şimdi böyle bilgilerle sınava girerseniz tabii ki yanlış yaparsınız. Türkiye ile Suriye komşu değil. Suriye İstanbul'da ya. Suriye İstanbul'da bakın. Türkiye'de bile demiyorum. Suriye İstanbul'dadır. Tabii. İnanmayın böyle şeylere, tamam. Hadi bakalım öptüm. Fikirlerime katılmayan varsa abone olup like atmayı unutmasın. Tamam. Hadi bakalım. Hadi güle güle.